Korhan Bey, Sevgi Hanım için öz kızım gibi dedi. Şimdi Sevgi Hanım'ı arayacağız. Bakalım Korhan Bey için babam diyecek mi?
Efendim?
Sevgi Hanım.
Evet benim.
Sevgi Hanım merhaba. Ben, ben Ahu Sungur, Show T V'de yayınlanan Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum.
Merhaba. Gerçekten siz misiniz?
Evet benim, nasılsınız?
Çok iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Sevgi Hanım.
Ajans için aradınız değil mi beni?
Ee, hayır, sizi ajans için aramadım ee, Sevgi Hanım. Show T V'de yayınlanan Bir Şansım Olsa programı için aradım.
Ne için peki yani neden?
Şimdi programımızı izlediğinize göre hemen anlayabileceğinizi düşünüyorum. Programımıza size ulaşmak için biri başvurdu.
Anlıyorum, anlıyorum ama ben e, gelmek istemiyorum.
Ee, karar vermeden önce acaba sizden çok rica etsem, aracımız bulunduğunuz yerde, aracımıza gitseniz, aracımızda bir kasamız var. Aracımıza eğer giderseniz, siz aracımıza bindikten sonra o kasanın sadece size ait olan şifresini size göndereceğim. Kasa açıldığında programımıza size ulaşmak için başvuran kişinin kasaya koymuş olduğu emaneti göreceksiniz.
Ben önce bir izin alsam inmeden önce olur mu?
Ee, kimden izin alacaksınız Sevgi Hanım?
E, erkek arkadaşımdan, Onur'dan.
Erkek arkadaşınız Onur Bey'den.
<laughs> Evet.
E, peki sizce siz e, koskocaman genç bir kadınsınız, ayakları üzerinde duran... E, acaba birinden izin almaya ihtiyacınız var mı?
Yani haklısınız, doğru söylüyorsunuz. O zaman ben ineyim. Aşağıda değil mi araba?
Evet, aracımız e, bulunduğunuz yerde.
Tamam, tamam iniyorum ben o zaman.
Sizi tekrar arayacağım aracımıza bindikten sonra.
Tamam, görüşürüz Ahu Hanım.
Görüşmek üzere, teşekkür ederim. Ajanstan mı arıyorsunuz dedi. Sonrasında aracımıza binmek için ikna oldu fakat izin almam gerekiyor dedi. Sevgilim, erkek arkadaşım Onur'dan dedi. Aracımıza binmeye ikna ettim. Bakalım gelmeye ikna edebilecek miyiz?
Sevgi Hanım aracımıza binmiş. Şimdi kendisini tekrar arıyorum.
Efendim.
Sevgi Hanım,
Evet. Geldim ben.
aracımıza binmişsiniz. Çok teşekkür ederim.
Hı hı, rica ederim.
Şimdi size şifrenizi gönderdim. Lütfen bu şifreyi kasaya girin.
Tamam, bakıyorum.
Kasadan çıkan şeyi benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum.
Bu, bu annemin taktığı kolye. Yani
Sizce onu kasaya, annenizin taktığı kolyeyi kasaya kim koymuş olabilir? Programımıza size ulaşmak için kim başvurmuş olabilir Sevgi Hanım?
Korhan değil mi? Korhan başvurdu. Başka kim olacak?
Korhan Bey kim Sevgi Hanım?
Korhan bana bu zamana kadar babalık yapmış bir insan. Ama benim babam değil. Kandırmış beni yani. O yüzden ben gelmek istemiyorum.
Sizi kandırmış.
Evet.
Kandırdığından nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz?
Bir şekilde öğrendim diyelim.
Kendisi sizin için öz kızım diyor. Öz kızım gibi diyor.
Gel.
Sizi çok sevdiğini söylüyor.
Öz kızım gibi diyebilir ama ben onun gerçek kızı değilim. Ve ben oraya gelmek istemiyorum gerçekten. Onunla da görüşmek istemiyorum çünkü beni çok sıkıyor, çok boğuyor. Hiçbir şekilde beni özgür bırakmıyor. Okula bile göndermiyor beni. Nasıl gelmemi bekliyorsunuz?
Sevgi Hanım, sizi ilk aradığımda ajanstan mı arıyorsunuz dediniz bana.
E- evet, evet, evet ajanstan.
Siz oyuncu mu olmak istiyorsunuz?
Evet, oyuncu olmak istiyorum. Hatta yani çok kısa bir sürede döneceklerini söyledikleri için ben heyecan yaptım. Oradan arıyorsunuz sandım.
Kaydolduğunuz ajans mı size bunu söyledi?
Ya evet, orası söyledi.
Kiminle gittiniz o ajansa kaydolmaya?
Erkek arkadaşım Onur'la birlikte gittik. Onun arkadaşının yeriydi.
Onur Bey'in arkadaşının yeri bu kaydolduğunuz ajans.
Evet, evet.
Şimdi ben Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum fakat aynı zamanda da oyuncuyum.
Evet.
Biliyorsunuzdur.
Hı hı, biliyorum tabii ki.
Ee, siz de oyuncu olmak istediğinizi söylüyorsunuz.
Evet.
Acaba gelseniz biraz meslekle ilgili konuşsak, sohbet etsek sizinle olur mu?
Ben bunu gerçekten çok isterim. Bunun için gelebilirim, evet.
Peki öyleyse sizi burada bekliyorum.
Tamam. Şimdi mi hemen bir üstümü falan değişseydim ya?
Bence en doğal halinizle gelin e, yanımıza.
Tamam. Peki o zaman. Tamam.
Olur mu?
Peki, dediğiniz gibi olsun.
Sizi burada bekliyoruz.
Tamam. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim Sevgi Hanım. Görüşmek üzere.
Siz şimdi Onur Bey'i tanımıyorsunuz. Biz de kendisini görmedik. Biz de tanımıyoruz ama onun hakkında elimizde o kadar çok bilgi var ki. Sizler de öğreneceksiniz. Sevgi Hanım yolda geliyor.
Çok heyecanlıyım.
Evet. Sevgi Hanım'la konuştum.
Evet. Geliyor mu?
Geliyor.
Teşekkür ediyorum.
Size tekrar sormak istiyorum.
Tabii.
Sevgi Hanım'ı asla ve asla evinizde zorla tutmadınız değil mi Korhan?
Asla. Asla hayır yok.
Peki şimdi ben bir şey merak ediyorum. Eminim seyircilerimiz de aynı şekilde merak ediyorlardır. Bu bebek sizin elinizde kaldı.
Evet.
Annesi size emanet etti.
Hı hı.
Peki siz resmi kurumlara müracaatta bulundunuz mu?
Bulunmadım.
Niçin?
Çünkü onu çok seviyordum. Büyütmek istiyordum. Ne bileyim o an öyle aklımda yani.
Alırlar sizden diye.
Farklı, evet benden alırlar diye onu. Yani akşamları bile eve giderken bile e, sevgi beni eve çekiyordu. Bir an önce onu görmek istiyordum.
Peki acaba Sevgi'nin bir biyolojik babası var mıydı?
Ya annesini ben sormuştum. Annesi babasının da kim olduğunu bilmediğini söyledi. E, o zaman ben e, sevgiye daha çok sarıldım. Daha çok şefkat göstermeye başladım.
Peki dış dünyadan korktunuz, baskı uyguladınız filan.
Evet.
Kaçıncı sınıfa kadar okudu bu çocuk?
Hı hı.
Okul hayatı boyunca resmi kurumlar evrak ister. Yani bu çocuk liseye gitmedi mi, ilkokula gitmedi mi?
Evet, hep dışarıdan okudu. Öğretmen tuttum, hocalar tuttum, hep dışarıdan okuttum. O yüzden Sevgi benden çok sıkıldı. Yani hep araştırmak istedi ama ben kendisini dolaylı şekilde işte e, hatta şunu da söyledi. Ya benim soyadım senin soyadınla bir değil, neden dedi.
Şimdi onu soracaktım. Ne zaman fark etti ve siz nasıl anlattınız Sevgi'ye bu durumu?
Ben kendisine şunu söyledim. Bazen böyle şeyler oluyor. Anneler e, nüfus dairesinde kendi soyadlarını yazdırıyorlar. Böyle bir şey oldu dedim. O da o zaman öyle yazdırmış dedim.
Ama sizin babası olmadığınızı biliyor.
Biliyor.
Onu nasıl söylediniz? Ne zaman?
İşte dedim ya, nüfus kağıdında e, aynı soyadı taşımadığımız için bana bunu defalarca söyledi.
Hı hı.
Ben hep yatıştırdım. Örtbas etmez.
Ötelediniz. Ama bir gün ben senin öz baban değil mi dediniz.
Aynen öyle oldu. Değilim dedi. Dedim. Dedim. Zaten o zaman kendisi yıkıldı.
Ama bana da bir şey diyemiyordu. Çünkü ben ona baktığım için, onu el bebek bel bebek büyüttüğüm için hep o da bana beni kırmamak için sustu diyelim.
Şimdi el bebek gül bebek diyorsunuz ama anladığım kadarıyla e, kendi içinizde iyi niyetli olsanız dahi e, çocuğu cam bir fanus içerisinde büyütmüşsünüz siz.
Evet. Hı hı. Evet. Aynen öyle. O büyük bir hatadı.